Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Umuyorum keyifler yerindedir. Bu haftanın en önemli verisi tabii ki Bitcoin'in yarılanması. Bundan 4 yıl öncesinde en son yarılamaya şahitlik etmiştik ve hemen akabinde de güzel bir boğa sezonu gerçekleşmişti. Boğa sezonunda Bitcoin fiyatı sadece 5x yapmıştı. Bazı altcoin'lerde 15-17x'lere kadar minimumda görmüşlüğümüz var. Her 4 yılda bir yarılanma gerçekleşiyor. Bu ne demek oluyor? İlk başta 2012 tarihinde ilk yarılanma olmadan önce Bitcoin madencileri enerji verdikleri, enerjiyle bir üretim yaptıkları, madencilik yaptıklarında 25 tane Bitcoin'e sahip oluyorlardı. Her yarılanma 210 bin blokta bir oluyor. Yani bugün aslında 4. yarılanma gerçekleştiği için 840 bininci blok oluşturulmuş oluyor. Ve şu anda bizim için geri sayım başladı. Cumartesi günü bizim saatlerimizde 5-6 gibi 100 blok daha azalacak ve ondan sonra 210 bin blok tamamlanmış olacak. Yarılama dönemlerinde dediğim gibi 2012 yılında madenciler ilk başta 25 Bitcoin'e ulaşabiliyorlardı. Azala azala 25'ten 12.5'a, 12.5'tan 6.25'e, şimdi de 3.125 Bitcoin'e kadar indi. Şu ana kadar biliyorsunuz Bitcoin'in arzı kısıtlı. 21 milyon adet Bitcoin üretilecek, oluşturulacak demeyeyim, üretilecek ve şu ana kadar 19 milyon 613 bin tane gerçekleşti, oluşturulduğu söyleniyor ve bundan sonra 2140'a kadar her 4 yılda bir olacak şekilde 1 milyon 300 bin adet daha Bitcoin üretilecek madenciler tarafından ve sonrasında 21 milyon oluştuğu için artık arzı tamamlanacak. Bitcoin bunların en başı olması, ana nedeni arzının kısıtlı olması. Hemen ufakça bir şey. Şimdi boğada artık yarılanma bittikten sonra, bu tantana bittikten sonrasında biz ne göreceğiz? Bu tantanadan sonra çok güzel bir boğa sezonu artacak, yükselecek. Geçtiğimiz Bitcoin yarılanmasından sonra 5x arttı. Şimdi 5x artması biraz zor ama 3-4x arası. Ben 3x'e biraz daha net bakmanın peşindeyim. Önümüzdeki 1-1,5 sene içerisinde. 150 bin dolarla 180 bin dolar aralığında bir yere Bitcoin gidecek. Bu altcoin'ler için de son derece pozitif bir durumu ortaya çıkartacak. Şöyle bir durum var. Birazcık boğaya doğru gittiğimiz için şimdi açtığınız zaman fenomenler, hesaplar vesaire işte arkadaşlar şu şu kadar olacak, bu bu kadar olacak diye sürekli atmasyon fiyatlamaları göreceksiniz. Bu fiyatlamalara inanmadan önce mutlaka her şeyden evvel lütfen piyasada arz edilen coin sayısıyla size verilen hedefi çarpın. Bitcoin'in market cap'inden, yani piyasada işlemde olan Bitcoin çarpı bugünkü Bitcoin değerinden daha yüksek bir rakam çıkıyorsa orada bir scam, dolandırıcılık vardır. Buna bakarak başlayalım.
Bitcoin yarılanmasından sonra artık önemli. Yani nasıl Fed'in enflasyon rakamları geldiğinden sonra piyasa rahatlıyor vesaire. Bunların hepsi Bitcoin'in rahatlamasını sağlayacak. Çünkü o zaman bundan sonrasında satışı gerçekleştirenler, işte efendim bekletenler elinde GBTC dediğimiz Grayscale'ın bu Bitcoin ETF'leri daha onaylanmadan önce insanlara iskontolu sattığı 8.000'den 15.000 dolardan satılanların realize olması, Türkçesi satılması çok normal. O nedenle eğer ki 59.500'ün altında üzerinde tutunamazsa ben 52.000 dolara kadar beklerim. Bu benim için bir ayı sezonu başladı anlamına gelmiyor. Sadece tekrar bir el değiştirme var. Ama ben biraz düşeceğine inanıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü iki seferdir 59.600'den dönüyor. Bu aşağıyı zorlamak istiyor ama eğer alıcılı bir şekilde gelirse yukarıya çıkar, arkasına bakmaz. Ama eğer satıcılı bu Grayscale'ın koyduğu GBTC'ler veya diğer şirketlerin sunduğu iskontolular düşerse de o zaman düşeceği anlamına gelir. Ben aşağılardaki boşluklar ne kadar çok doldurulursa o kadar rahatlayan bir trader olarak duruyorum. Ben öyle uçuyoruz, kaçıyoruz, roketliyoruz vesaire de değilim. Ama şimdi burada bakmamız gereken, kontrol etmemiz gereken şu. Şimdi daha çok uzun vadeli de longcular mı var? Yani uzun vadede artacak diyenler mi var? Yoksa uzun vadede düşecek diyenler mi var? Şu anda daha çok Bitcoin artacak diyen sayısı fazla olduğu için onları şaşırtmak için, terste bırakmak için şu anda daha Bitcoin düşürülüyor. O nedenle eğer birazcık daha likidite eşittir Türkçesi para kaldıysa bir 55.500'ü seviyeleri görmemiz mümkün. Ben bunlardan hiç gerilmiyorum çünkü ben yılın sonunda 100 bin dolar, nihayetinde boğa sezonu bittiğinde de 150 ila 180 bin dolar aralığında bir meblağa geleceğimizi düşünüyorum. Bitcoin'in yarılanmasının ana nedeni madenciler artık öyle çok fazla kazanmaması. Çünkü bir yerden sonra eğer madenciler satışa geçerse orada da düşüş gerçekleşebiliyor. O nedenle bugün saat 22'de de Telegram kanalımda şahane bir yayın yapacağız. Ve şöyle biz o Telegram kanalında sizlere işlem veriyoruz. VIP grupta olanlara kripto işlemlerini veriyoruz. Bütün hangi altcoin'leri tutuyorum, nereden alıyorum, nereden satıyorum VIP grupta. Bunun için tek yapmanız gereken Forex firmasında bir hesap açmak, kimliğinizi doğrulatmak, bu kadar. Onun haricinde o işlemlere rahatlıkla erişebiliyorsunuz. Aynı zamanda benim Telegram kanalımda 7/24 ekonomi haberlerinden haberdarsınız. Ben aklıma geldiğinde piyasada önemli bir şey olduğunda çok rahatlıkla çıkıyorum ve size anlatıyorum. Bunları da lütfen koyalım. Saat 22'de lütfen o yayında kaçırmayalım. Diğer taraftan yarından itibaren cumartesi pazar boyunca kafelere gitmiyoruz. Çünkü ben artık bu fahiş fiyatlardan bıkmış durumdayım.
Her ne kadar ya onlar da esnaf, onlar da işlerini götürmeye çalışıyorlar romantizmine inananlar da olsa bu işe birilerinin bir yerde dur demesi gerekiyor. İkincisi, enflasyonun düşeceğine hiç kimse inanmadığı için ve artık ya ben bari günümü gün edeyimciler türedikleri için insanların yapılan araştırmalara göre, kamuoyu araştırmalarına göre varını yoğunu satmak demiyorum, yani evini satıp da restoranda harcamıyor ama ya ben bugünümü yaşayayım nasıl bundan daha sonra kötüsü olacak diye düşündüğünü görüyoruz. Nitekim bunun benzer bu araştırmaların doğru olduğunu şu gösterdi. Mehmet Şimşek insanlara enflasyonun düşeceğini inandırmamız lazım diye bangır bangır bağırmaya başladı. Borsada %5'lik bankacılık sektöründe bir artış var. Çünkü neden? Ekrem İmamoğlu'ndan sonra, yani seçimden sonra çok büyük bir değişim olacağına inanan bir yabancı kitlesi geliyor. Yani AK Parti'nin veya AK Parti kurmaylarının gelmesiyle değil, daha çok evet Türkiye'nin zaten potansiyeli var, prestiji var, jeopolitik önemi var vesaire. Komşularla sıfır sorun kısmında diyen bir yabancı kitle var. Ve bunlar zaten JP Morgan, S&P gibi kredi derecelendirme kuruluşları özel bankalardaki karlılıklardan yılın başından beridir bahsediyorlar. O nedenle bankacılık sektöründeki artış yabancının girdiğini en net doğrulayan endeks. Bu arada endeks demişken Telegram kanalında borsa ile ilgili, altınla ilgili, gümüşle ilgili, kripto ile ilgili verdiğimiz işlemlerde geçtiğimiz hafta %60, bu hafta %70'lik bir başarı oranını da yakaladık. Yani işkembeden sıkmıyoruz. Zaten şöyle söyleyeyim. Piyasayı aşağı yukarı beni uzunca yıllardır takip edenler benim piyasayı nasıl okuduğumu, hangi kaynaklara baktığımı, TradingView'da bir red listiniz olacak. Dolar endeksiniz, 10 yıllık tahvil faiziniz, euro dolar pariteniz, altınınız, onsunuz, gümüşünüz, Amerika'nın petrolü, Brent tipi petrol, Total 1, 2, 3 kriptoyu takip edeceksiniz gibi şeyleri takip edeceksiniz. Ben size birazdan benim red listimin TradingView'da resmini paylaşacağım. Birebir o listeyi lütfen kendiniz için oluşturun. Her gün sabahleyin kahve içiyor gibi, çay içiyor gibi o listeye bakın. Çünkü özellikle en baştaki dolar endeksi, 10 yıllık tahvil faizleri ve euro dolar paritesinde bir artış düşüş varsa o bana günün nasıl gideceğini gösteriyor. O nedenle gitmiyoruz. Fahiş fiyatlardan sıkıldık. Boykot ediyoruz. Kredi kartları tarafında çok ciddi sıkılaşmalar olacak. Faizlerden çıkılmış, faiz artışı artık bitti. Alternatiflere yöneleceğiz gibi deseler de ben 25 Nisan 2024 tarihinde, yani önümüzdeki hafta Perşembe günü ben faiz arttırımı bekliyorum. Çünkü eğer ki rezerv toplayacaklarsa, sabit kalırsa da ne ala muala, ama ben en azından bir 100-200 hatta 500'e kadar faiz arttırımının çok mantıklı ve doğru olacağını düşünüyorum. Altın ons hem savaş tarafından besleniyor hem de Amerika'daki Merkez Bankası'nı destekleyecek olan enflasyon ve diğer veriler kötü geldikleri için bu faizlerin daha uzunca bir süre yüksek kalacağını fiyatlıyor.
Ben çok uzunca bir süre yüksek kalacağına inanmıyorum. 2024 sonunda mutlaka bir faiz indirimi gerçekleşecek. Şimdi Amerikan borsaları yukarıya doğru çok büyük ralliler yaptılar. O nedenle bu rallilerden geri çekilme çok normal. Altın tarafı 2400 doların üzerine çıkarsa önemli, çok güzel ilerler. Ben gram altını zaten gerek dolardaki artış gerek onstaki artıştan dolayı yılın sonunu 3250 ile 3500 TL arasında konuşacağını düşünüyorum, oluşacağını düşünüyorum. Altın almayın 1600'e düşecek diyordun, 2400 oldu. Unutulmaz şarkılar, hemen size bir cevap vereyim. Çünkü sizin niyetiniz hiç iyi değil. İsrail-İran savaşı olmadan önceki yayınlardan dolayı bunu söylüyorum. Teknik olarak düşme ihtiyacı 1600 dediğim zamanlar çok önce. O nedenle güzel arkadaşım bence bilgiye odaklanın. Bu da böyle olsun. Bilgiye odaklanmayıp benimle böyle zıtlaşmak üzerine giderseniz zaten paranızı kaybedeceksiniz. Güle güle, hiç konuşacağım herhangi bir şey yok. Zaten yorumlarda da son derece nasıl kalitede olduğunu görüyoruz. Geçenlerde benim ufacık bir konuşayım. Geçenlerde beni bir kadın Bülent Ersoy'a benzetmiş. Ondan sonra ben de ben Bülent Ersoy değilim diye çıkıştığım zaman Bülent Ersoy'un sanatçı kimliği geldi. İşte eminim bunların hepsi de benzer şeyler. Yani işinize geldi mi Bülent Ersoy'un sanatçı kimliği, işinize geldi mi erkekten kadına dönmüş olması. O nedenle bakın o da benzetiyormuş. Hiç şaşırmıyorum. Kötü niyetli insanların içi dışına vurur ve ben bu dönemde özellikle seçimlerden sonrasında kuyruk acısı olan, maddi sıkıntısı olan, bir sıkıntısı olanlar nasıl bu sinirlerini birbirlerinin üzerine atıyorlar? Birbirlerine kin kusarak. Ben kini size iade ediyorum. Hayrını görün. Altın tarafında da çok güzel yükselişler göreceğiz ama siz sakın yapmayın. O nedenle arkadaşlar ben bundan sonrasında şunu söylüyorum. Kendim için kötü niyetli, bana kötü niyetli yaklaşan, benim hayallerime, duruşuma, tarzıma, tavrıma saygısı olmayan hiçbir Allah'ın kulunu dinlemiyorum. Size de bunu öneriyorum. Aynı zamanda ben şu tanımlamalarımı, ekonomist şöyle olur, böyle olur. Ben totem yaptım. Bitcoin'in artacağını ve Bitcoin üzerinde güzel bir trade yapacağıma inandığım için yeşil oje sürdürdüm. Beğenmeyenler çok fazla dinlemesinler. Ben artık size cevap vermeyeceğim. O nedenle hiç artık boşu boşuna klavyelerinizi yormayın diyelim ve devam edelim. Şimdi Türkiye tarafındaki asıl sıkıntı Mehmet Şimşek'in attığı adımlarla alakalı. Çünkü Mehmet Şimşek ve Gaye Hafize Erkan birbirleriyle, hani şöyle söyleyeyim, bir satranç takımı gibi düşünün. Gaye Hafize Erkan şunu yapıyordu. İşte ben nedir? Ben piyon olarak kullanılıyorum, faizleri arttırıyorum vesaire açıklamaları yapıyorum. Mehmet Şimşek de arkada vezirdi. Şimdi piyon yenilince iş vezire kaldı. O nedenle Mehmet Şimşek sürekli ortada. Şimdi önümüzdeki günlerde çok net bir şekilde yine yatırımcı politikaları olacak ama burada bizim dikkat etmemiz ve takip etmemiz gereken ana konu şu.
Vergi, KDV dilimlerinde bir değişiklik olacak ama şimdi çok tepki geldiği için ne oldu? Biz burada geri adım atılmış gibi gözüküyor ama ben yiyecek ve içecek satılan yerlerde özellikle %18'den %20'ye, %8 olandan %10'a mutlaka çıkış olacak. Ama bu tabii ki fiyatları çok ciddi anlamda arttırılacağını gösteriyor. Bu boykot işi buradan çıktı. Ama ben gene çok fahiş fiyatların olduğunu, Avrupa ile karşılaştırıldığımızda da çok büyük kazıklara mal olduğumuzu görüyoruz ama bunun başı nereden geliyor? Hizmet enflasyonundan. Çalışanların kalitesi vesairesi vesairesi önemli ama hizmet enflasyonu, kira enflasyonu, yani bizim insanımızla al ver dediğimiz şeylerin çok arttığını görüyoruz. Bu zaten bu bozulma insani olarak davranışlarımıza da bozulma olarak yansıyor. O nedenle önemli. Altın yükselirken gümüşü de yanında çekebilir. Benim yıl sonundaki altın ons beklentim 2750. Ben 3000'in çok iyimser olduğunu düşünüyorum ama tabii ki olabilir. Savaş eğer çetrefilleşirse ben gümüşte her zaman 30-31 dolarların daha çabuk altına oranla geleceğini düşünüyorum. Ama ne zamana kadar? Eğer ki Trump'ın seçilme durumu artık netleşir ve Biden bu İsrail'le olan savaşa da dahil olmaya bir anda karar verirse o zaman işler biraz değişir. Çünkü Trump cumhuriyetçi, üretimi Amerika topraklarına almak istiyor. Demokratlar birazcık daha küreselci, işi birazcık daha dışarıya atıp belli dernekler, belli kurumlar ve belli savaşlar üzerinden dünyayı kontrol etmek istiyorlar. Şu anda Rusya tarafında ve Çin tarafında Rus rublesi, Rusya tarafında Çin yuanının en fazla işlem gördüğünü görüyoruz. O nedenle BRICS ülkelerinin tamamıyla öne çıkacaklarını görmeye başlayacağız. Benim yıl sonundaki beklentim de 100 dolara kadar çıkmış olan petrol fiyatları. Ve petrol yükseldiğinde şimdi şurada hikayenin nasıl yazılacağını şuradan görebilirsiniz. Brent tipi petrolümüz var ve Amerikan petrolümüz var. O nedenle Amerikan petrolü şu anda Brent tipi petrolü çok yüksek olmasına rağmen yakaladı. Bu da demek oluyor ki ne diyor? Bu da demek oluyor ki Amerika tarafındaki üretim şu anda BRICS ülkelerine bu Orta Doğu'daki karışıklıktan dolayı daha değerli hale gelmiş oluyor. Bugün hiç kimse bilmiyor ama Amerika dünyanın en büyük ihracatçılarından bir tanesi. Enerji arenasındaki hareketlilik tamamen Orta Doğu'yu karıştırması için elini kolaylaştırıyor. O nedenle bu akşam 22'de yayınımız var Telegram kanalında. Ben kimse çok fazla benim adıma sadece benim bulabildiğim 118 tane hesap var. Ve 118 tane sahte hesap var. O nedenle birisi bana bayramda yazmış 250 bin liramı senin bu söylediğin siteye yatırdım diye. Benim söylediğim bir site yok. Yani yazılan site tamamen yalan. O nedenle hani ve içinde ne Beste geçiyor ne bir şey geçiyor. Yusuf diye birinden doğrulatılmış vesaire. Yani lütfen bunu yapmayın. Adıma 118 tane sahte hesap var. Bu benim tek hesabımdır dediğim, başka hesabım yoktur dediğim Lütfen şeylere bakın. Neden ben ayrıca 114 bin takip, TikTok en azından 114 bin takipçisi olan bir hesap olsun, bir de resmi hesabım olsun. Neden resmi hesabım olsun ki? Benim bir tane hesabım var. Ben bir tanesinden çıkıyorum. O nedenle şöyle söyleyeyim ki gerçekten dikkatli olmak lazım. Ben Doge'u tutmaya devam ediyorum. Arbitrum ortalamamı aşağı çektim. TIA'dan 15 dolarken çıktım. Orası beni ilgilenmiyor. Ripple tarafına giriş yaptım. 0.48'li seviyelere düştüğünde. Şu anda güzel yerlerde. Yarılamadan sonrasında bu böyle hani rahatlarsın ve bir oh çekersiniz, satış gerçekleştirirsiniz. O zaman ne oluyor? 52 bini görebiliriz. Ama ben şöyle bakıyorum. Bu rakamlar Kur'an'da yazmıyor. Değişken grafikler, başka etkenler var. O nedenle ben her zaman ikiye bölüyorum. Eğer ki aşağıdan emirlerimi koyuyorum. Düşerse onları alırsa alır. Beklemekten hiç geri durmuyorum. Çok rahatlıkla beklerim. Kan kurutana kadar beklerim. O nedenle benim kanımı kurutmaya çalışanlar, kötü yorum yapanların genelde kanı kurur. Bana hiçbir şey olmaz. Gülben Ergen'in dediği gibi ne kadar güzel değil mi? Çünkü bana kin saçtıkça sadece o pislik size bulaşıyor. Ben pozitif, olumlu, yapıcı, geliştirici, kendimi geliştirici ve insanlara fayda sağlayıcı bir açıdan bakmaya çalışıyorum. O nedenle benim sinirimi bozamazsınız. Ben 12 yıldır, 13 yıldır bu işi yapıyorum. O zamanlar çok kolay bozulurdu. Şimdi o kadar zor bozuluyor ki bozulduğunda da zaten direkt geçiriyorum. O nedenle kötü enerji de içimde tutmuyorum. O rahatlamadan sonra neydi? 52.200 seviyelerde benim emirlerim duruyor. Hiç önemli değil. Orayı alırsa mutlu olurum, malım artmış. Ama tamamen çıkmadığım için, %60, %70 içeride olduğum için ve her ihtimale karşı nakit bulundurduğum için yükselirse de ben kazanırım. Düşer aşağıdaki emirlerimi alır, sekerse de ben kazanırım. Benim politikam böyle işliyor. O nedenle ben bu yarılanma sonrasında 52.200 seviyeleri görsek dahi bunun bir ayı başlangıcı değil, bir rahatlama evresi olduğunu düşünüyorum. O nedenle böyle söylüyorum. Sizlere görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Akşam saat 22'de yayınımızı kaçırmayın. Abone olun, yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Bülent ablanız sizi çok öpüyor. Ve bu yayını izleyenlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Kötü yorumların hepsi kişiye ait olduğu için de son derece içim rahat. Unutulmaz şarkılar hesabı aşağıdan bol bol geçirdi. Şu zavallıya lütfen güzel bir takipçi atın. Çünkü pislikten kuduruyor. Arada bir böyle kendini bilmeyen hadsizleri ifşa edelim, oldu mu? Ve bundan sonrasında benim yorumlarımın altında böyle kendini bilmeyen tipi tipler görürse lütfen bana atın. Hep beraber linçleyelim. Çünkü hak ediyorlar. Çünkü biz buraya bilgi için geldik. Biz buraya odaklanmak için geldik. Çatlayanların kem gözleri kendilerine. Kendinize dikkat edin. Akşam saat 22'de yepyeni bir yayında görüşünceye dek İyi davranın kendinize, iyi olun, pozitif olun, ılımlı olun ve bakın gözlerinizle izlediğiniz bu yayını izliyorsanız çok net bir şekilde bir insanın moralini internet üzerinden bozmak için gelen bir insan var şu anda bu yayını izleyen, bu yayın çekilirken. İnsanların ne kadar kötü olabileceğini görün. Siz her zaman üst seviyeden kibar ve saygılı şekilde yolunuza devam edin. Çöplükler aşağıda lağımda kalsın. Bunu aile hayatınız, iş hayatınız, arkadaşlıklarınız, dostluklarınız, size kötülük yapmaya çalışan bütün pisliklere ithafen dinleyin. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.